Herkese merhaba arkadaşlar. Saçım başımın haline. <laughs> iki saat içinde Roma'dan ayrılacağım. Uçuşum var ama çıkmadan önce sizler için bir oda turu çekeyim dedim. O yüzden haydi başlayalım. Kartımla kapının önündeyim. Evet, odalara kartla böyle giriyoruz. Ben ama beceremediğim için <laughs> kalçamla ittiriyorum. Oda gerçekten rezalet halde arkadaşlar. Ee, ve oda arkadaşımla beraber yaşadığımız için etrafta onun eşyaları var. O yüzden özür diliyorum. Lakin olabildiğince efektif bir şekilde size göstermeye çalışacağım. Dairemiz bizim iki artı sıfır gördüğünüz üzere. Burası oda arkadaşımın odası. Burası da benim odam. Burada ortak bir masamız var. Aynı zamanda mutfağımız ve tuvaletimiz de ortak. Şurada bir mini buzdolabı bulunmakta. Burada bir mikrodalga ama aynı zamanda fırın ayarları da var. O yüzden yani bayağı kullanışlı. Mutfak gerçekten çok pis ve çok <laughs> dağınık. Çünkü zaten ben iki üç gününe gelmiştim ama oda arkadaşım sonuçta burada yaşıyor. Dolabımız burada, gerçekten aşırı küçük bir dolap. Ben böyle çok ıı, iyi anlaşacağım ve senelerce yaşayacağım bileceğim bir arkadaş bulmuş olsaydım gerçekten şuraya falan bir dolap, buzdolabı almak istiyordum. Ee, burada dört tane yine dolap var. Bunları paylaşmıştık aramızda. Bu koltuğa böyle bir örtü serilmiş halde. Şimdi banyoya girelim. Yine aşırı dağınık, gerçekten çok utanıyorum ama ne yapayım yani, benim dağınıklığım değil bu asla. Ama elektrik kartını takmayı unutmuşum. <laughs> Gördüğünüz üzere banyomuz ikişer, ikişer değil birer tane dolabımız var burada. Ee, maalesef banyomuzda taharet musluğumuz yok. Tahmin edebileceğiniz üzere böyle bir olay mevcut. Saç kurutma makinamız var kendiliğinden. Aynı zamanda duşumuz yine asla e, ben temizliği paylaşarak yaptığım için en son ben temizlemediğim için bu halde maalesef. Çünkü altı aydır Türkiye'deydim <laughs> bildiğiniz üzere. Ee, burada böyle bir kalorifer peteği var ama aslında odaların ısıtması genelde klimayla oluyor. Şimdi odama girelim. Şimdi odanın içine geldiğimizde herkes için fix, fix, <laughs> herkes için fix olduğunu düşündüğüm ikili bir dolabımız bulunmakta. Hemen size dolabımın içinde göstereceğim. Böyle yukarıda yastıklar, yorganlar falan. Ben yastık zırt pırt değiştiriyorum. O yüzden sürekli bir yedeğim oluyor. Burada işte ıvır zıvırlarım, havlularım, işte pijamalarım, kıyafetlerim ki zaten Roma ve Türkiye arasında tüm kıyafetlerim bölünmüş durumda. Burada nevresim takımlarımın tamamı duruyor. Burada su, bardağım, birkaç tane kitabım ve yedek defterlerim bulunmakta. Ee, bence kullanışlı bir dolap ama özellikle şunlar olmasaydı herhalde kullanışlı olmazdı. Birazcık ben kullanışlı hale getirdim. Burada ben varım. <laughs> Ondan sonra Yan tarafa geçmeden önce ısınma kısmı klima ile yapılıyor. Yazları belli bir ücret ödeyerek soğuk klimayı sağlayabiliyorsunuz ama kışları buradan ayar yaparak klimayla ısınıyorsunuz. Dışarıda kalorifer göstermiştim ama e, kalorifer çok etkili olmuyor. Burada ayakkabılarım <laughs> var. Oda içindeki terliklerim. Burada başucu şeyimiz. Yastığımın biri öldü. Bunu çöpe atacağım. Ee, o yüzden şu tarafa gelelim. Çalışma masam ve şuradaki iki rafa gelirsek. Bu iki raf gerçekten çok kullanışlı ve ben aslında buraya bir sürü ıvır zıvırla dolduruyor oluyorum. Ama şimdi tekrar Türkiye'ye döneceğim ve ne zaman geleceğim bilmediğim için e, ve geçen sefer altı ay uzak kaldığım için bu sefer dersimi aldım. Sağ tarafta gördüğünüz gibi ilaç kutum var, kettle'ım, <laughs> orada bir şampuan şişesi ve bavul tartısı için elektronik bir tartı. beş liram. <laughs> Bu bir saat sonra yola çıkacağım için e, burada N doksan beşimde siperliğim var. Standart bir şekilde. Bunu annemler Türkiye'den getirmişti. Ayakkabılık normalde ama yine ben Türkiye'ye geri döneceğim için bu boşalmış bir halde. Arada kitap ve ıvır zıvır da koyuyorum. Yukarıda da poşetlerimi biriktiriyorum. Çünkü bir poşete ne zaman ihtiyacınız olacağı asla belli olmaz. Bu tarafa gelirsek burada kilitli bir dolap var. Bu gerçekten aşırı faydalı ve hareket eden bir dolap. Gerçi hepsi ediyor ama bunun altında ayakları var gördüğünüz üzere. <clears throat> Bu anahtar normalde herkesin herkesinkini açıyor mu bilmiyorum. Çünkü saçma bir şekilde bazı kapılar, mesela kapı kilitleri diğer kapıları açıyor. Ama benim sene başına bununla ilgili bir sıkıntım olmuştu. O yüzden ben de resepsiyona haber verip kendime özel kilit taktırttım. <laughs> Ee, canım yurt odamın hemen manzarasını göstereyim. Bu e, diğer videoda izlediyseniz bilirsiniz, Roma'da beş apartman gibi şey var. beş apartmanın içinde ayrı blokları var. Ben e, D bloktayım. Burası C blok, burası da B blok. Bunun arkasında A blok var. Bunun gibi beş tane konut var. E, bu gördüğünüz bizim yürüyüş yolumuz. Yurdun etrafında böyle bir yol var. Genelde bir sürü insan spor yapıyor oluyor çünkü. E, bu teli babam taktı Roma'ya beni ziyarete geldiklerinde. Çünkü yani hem <laughs> örümceklerden bir miktar korkuyorum hem de yani akşamları öbür türlü asla açamazsınız. Burada deli gibi sivrisinek var. Aşırı fazla bir sivrisinek. Yani o yüzden bu aşırı lazım olan bir şey. Şöyle köşeye dönersek e, normal bir sandalye. Bu aslında benim halım. Yani burada serili durumdaydı. Bavulum var burada. Bu arada hala kapatmadım. <laughs> Normalde serili haldeydi ama geçen sefer bir anda dönemeyince bu sefer toz olmasın diye böyle çift arka, önden arkadan çöp poşeti geçirdim. Ve kenara koydum. Burada süpürgem var. Annemler getirmişti. Ve Roma'daki <laughs> en sevdiğim yer yatağım. Şu an bunun nevresim geçirli değil. Çünkü zaten bunu atacağım. Dediğim gibi ben zıt pırt değiştirdiğim için.
Ee, böyle güzel bir yatak, yani yatak işte arkadaşlar. <laughs> Hemen üstünü kapattım size çekeceğim diye. Yani odam gördüğünüz üzere o kadar aşırı büyük bir oda değil ama sonuçta kendime ait bir odam var. Burada daha demin de gördüğünüz ailem ve arkadaşlarımın fotoğrafları var. Yani yaşıyoruz. <laughs> Yani memnunum ben. Campus X ya da Tor Vergata Roma'ya gelmek isteyenler için güzel. Şehrin merkezine birazcık uzak olduğumuz için böyle bir alana sahibiz ama e, mesela Sapienza Üniversitesi'nde daha çok e, böyle alanlar pek yok. Genelde insanlar eve çıkıyor. Bu duyduğumuz Roma'nın ambulans sesi. İlk sene geldiğimde gerçekten her sabah yedide bunun sesiyle uyanıyordum. Hastane çok yakın olduğu için ve kabusum falan olmuştu bu ses. Hala duyunca birazcık irkiliyorum. <laughs> Ee, öyle. Bu video bu şekilde oldu. Kendimi mi göstersem? Yani öyle. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Zaten e, sizler için işinize yaramasını umarak çektim. Hepinize başarılar diliyorum. Lütfen e, videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize ne denir? <laughs> Hepinize gireceğiniz I M E T sınavında başarılar diliyorum.